Merhaba arkadaşlar, ben Tatyana. Kanalıma abone olup Maldobet sitesinden bedava yirmi free spin alabilirsiniz. Ayrıca para kazanırsınız, belge göndermeden de çekim yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olduğunuza dair ekran görüntüsünü alıp maldobet yüz elli nokta com sitesine o ekran görüntüsünü yollamak. Ayrıca arkadaşlar her hafta çekiliş yapacağım. O çekilişlere katılmak için de videolarıma Maldobet kullanıcı adınızı yazmanız yeterli.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Tatyana ve Bigger Bass Bonanza'dayım arkadaşlar. on dokuz bin elli T L bakiyem var. Kendime bol şanslar, size iyi seyirler arkadaşlar. Bakalım Hasan abi veriyor mu? Vermiyor mu? Şansımı deneyeyim bugün sizinle. Umarım scatter balıklar üç tane dört tane gelsin. Arkadaşlar hatta beş tanesi de geldiği var. Biliyor musunuz? Gerçekten canlı yayınlarımda bakarsınız görürsünüz beş tane geldiği var gerçekten. Aa, ha, altmış T L bayisini arkadaşlar ee, spinlerimi döndürüyorum. Hatta yetmiş yapsam doksan altı T L'den, hatta otomatik sayıyorum. yirmi tane dönsün dönsün, kazançlar gelsin. Kanalıma da abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Beni çok mutlu yaparsınız. Ay ay ay. Gelsin bakalım küçük balıklar. İlk big win kazandırsın. Big Mic. Büyük kazanç istiyorum. Bugün Tatyana büyük kazançların peşinde. Evet. dört yüz seksen T L kazancım arkadaşlar. İlk büyük kaz-, büyük kazancım küçük balıklardan kazanç geldi. Süper. Ve scatter balıkları da gelirse, dizilirse çok iyi olur aslında. Mükemmel olur bence. Bakarız ya, bir oynayalım daha. Şimdi başlattım oyunumu. Bonus oyunu yakalarsak arkadaşlar, gelirse scatterler, scatter balıklar dizilirse vallahi Hasan abi kazandırır. Ben ona inanıyorum. Hmm. yüz doksan iki T L tamam. iki, bir. Oy oy oy. Hadi be, ver şu scatter balıkları, neden böyle yapıyorsun ya? Hadi ya bir güzellik bana. Hadi ver, ver, ver. Ver scatter balığı lütfen, lütfen, lütfen.
İkişer geliyor, üç tane gelmiyor. Ben beş istiyorum. <laughs> Onlar ikişer ikişer geliyor ya. Çok boş spinler geldi. Arka arkaya. Çok oldular. Beni şu anda scatter balıklar kurtarabilir. Kurtara... <laughs> Dilim dönmedi. Kurtarabilirler. Scatterler. Kutudan da kazanç yüz doksan iki T L, süper. İyi. Big win ilk defa bin sekiz yüz yirmi dört T L arkadaşlar, beş sıraya küçük balıklar dizildi ve çok güzel kazancım geldi. İlk defa arkadaşlar böyle kazanıyorum bu oyunda. bin sekiz yüz yirmi dört T L harika. Çok iyi. İnanamıyorum. Çok güzel kazanç geldi. Daha önce böyle kazanç gördüğüm yok bu oyunda arkadaşlar. Keşke daha büyük bahisle oynasaydım. Daha büyük kazanç gelebilirdi ama bin sekiz yüz çok iyi. yüz T L bahisle yani spinde. Şimdi scatter balıklar gelsin. Güzel kazanırsın. Ve ondan sonra kimlerden geldiyse oraya. <laughs> Sadece ve sadece gelmesini istiyorum ya. Hasan abi güzel kazandırır. bin T L'de olsun arkadaşlar, yine de çok iyi. Yani kim böyle boştan kim verir o kadar para? Dönsün. Güzel dönsün. Spinlerim boş gelmesin. Hadi bakalım. Evet. Lütfen. Dön bak kız kadar bana ver. Boşa gitmesin lütfen ya. Allah seni yapmasın. yüz doksan iki T L. yüz doksan iki T L yine kazanç geldi.
Evet. Evet, evet, evet. Lütfen, lütfen, lütfen. Ah. Evet, yüz doksan iki T L bana çok güzel arka arkaya geliyor. Dönüyor, dönüyor. Boş spinler arka arkaya gelmeye başladı. Beni sinir ediyor şu anda. Sinir etme beni. Bigger Bass lütfen. Yani ver şu scatter balığı artık ya. Çok zorladın. Çok zorladın. Zorluyorsun beni. Bugün benim sinirlerimle oynuyorsun. İkişer ikişer geliyor arkadaşlar. İkişer ikişer. Diğer acaba. Gelir mi? Gelir mi? Vallahi sayıyorum otomatiklerini. Dönsün. Tamam, şimdi geliyor. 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 Ben buna inanıyorum. Hadi. Of. Bıktırdı. Bıktırdı. Oha. Oha, ne kadar çok küçük balıklar geldi. <laughs> Onun da boş yüz doksan iki T L. Tamam. Yeter ya. Yeter ya. İkişer geliyor şu balık. Anasını be. Allah seni yapmasın ya. Küçük balıklar tamam. Hadi hadi hadi.
Otomatik oyunumdan sekiz tane kaldı. doksan altı T L. Hmm, bahis birebir bir kazanç geldi. Of, şu beş otomatik beş spinimde belki rok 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 şansım açılır. Hadi. Hasan abi neredesin? Geliyor musun? Geliyor musun? Hadi bakalım lütfen. Ah! Dönüp duruyor, dönüp duruyor. Sinir ediyor beni. Evet, dört. Dört tane gelsin. Hadi dört balık, dört, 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 dört. Allah'ım ya, Bigger Bass neymişsin sen be? Vermiyorsun, vermiyorsun ama geldiği zaman da kopartıyorsun ortalığı ya gerçekten. on beş free spinlerim başlasın. Hasan abi ya, hadi gel. Spinler boşa gidiyor. iki yüz seksen sekiz tamam. on tane spinler inşallah dolu gelirler. Ve ekstraları en azından yakalarım ya. Abi hadi balıkçı Hasan. Topla, nedir bu ya? üç yüz seksen dört T L ilk defa burada bu kadar az kazanç görüyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dalga geçiyor benimle ya. dört scatter geldi ve şu anda spinler boşa gidiyor. bin beş yüz tamam. İyi iyi. Toparlıyorum. Toparlıyorum. dokuz yüz altmış T L. Kutularda geldi. Kutulardan da geldi. Hasan abi. Of. Of. Evet, ekstralar geliyor mu? Son spinde. Son son son. Hadi hadi hadi. Gerçekten. iki bin dört yüz doksan altı T L. Evet, aslında iyi ama ne bileyim ya. Hasan abi senden daha çok bekliyordum.
En azından scatter balıkları dört tanesini görebildik. Evet geliyor şimdi yine. Yine bonus oyun geliyor, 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 geliyor. Güzel dönsün. Bak son sırada. Son sırada ver. <laughs> Bigger, bigger, big, big, bigger. Çok güzel geliyor. Tam tam çabuk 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 çabuk. Ama şu son sıralar insanı bitiriyor gerçekten. Evet. <gasps> Kaydı gitti aşağıya. En azından şey geldi be. Spinin boş gelmedi. İkişer ikişer scatterler. Nay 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 nay. kırk sekiz. Güzel dönüyor aslında ama zararım biraz büyük arkadaşlar. O yüzden ama çok güzel kazançlar geldi ya. Bonus oyun, scatterler dört tane. beş sıra bin sekiz yüz T L'lik kazanç geldi. Vallahi çok iyi oldu. Ama sonunda zararım belli. Maalesef. iki yüz kırk T L C C C harfiden. Tamam, son iki spin yapıyorum daha arkadaşlarım. Ondan sonra videomu durduruyorum. Tamam, bu kadar yeter bence. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.